Merhaba arkadaşlar, Psiko101 kanalından hepinize merhabalar. Bugün hep birlikte ebeveyn tutumlarını inceleyeceğiz. Ebeveyn tutumlarının, anne baba davranışlarının ve yaklaşımlarının kişinin karakterinde nasıl bir etki bıraktığını, çocuklukta başlayan bu etkinin yetişkinliğe doğru bize nasıl yansımaları olduğunu tartışacağız.
Evet, çocuklar aslında doğduğu andan itibaren ebeveynleri tarafından ilgi, sevgi ve ihtiyaçlarının karşılanmasını bekler. Ve bu aslında çocuğun gelişimi açısından da, problemleri çözmesi açısından da önemli. Bunlar ne olabilir? Çocukla kurulan iletişim, iletişimin şekli, çocuğun ailedeki yeri. Bunlar aslında çocuğun gelişimi adına ve ileride yaşayacağı problemleri adına en önemlisi benliğini oluşturması adına önemli noktalar. Tabii geniş bir kültür olduğumuz için de aslında Doğu Anadolu bölgesindeki bir çocuğun yetiştirme tarzı, ebeveyn yetişmesi veya Ege bölgesindeki, Karadeniz bölgesindeki bir ebeveyn yetişmesi de farklılık gösteriyor doğal olarak. Daha doğrusu eskiden şu an o kadar olmasa da
Daha kalabalık aileler hakimdi toplumumuzda.
daha kalabalık aileler hakim. Ayrıca çocuk dedenin yanında pek fazla sevilmez ebeveynler tarafından ve hani çocuk şımartılmasın diye düşünülür orada. Sevgisi daha çok hani direkt göstermeyle değil de gece uyuduğu zaman gösterme şeklinde hani o an sevmeyi öyle görürler. Bu şekilde farklılıklar da gösteriyor aslında.
Hatta senin de bahsettiğin konuyla ilgili çok güzel ben bir araştırmaya denk geldim. Orada da Türk toplumunda yetişen ailelerle, işte ailelerin çocuklarıyla işte Batı toplumunda yetişen ailelerin çocuklarını bir araştırmada kıyaslıyorlar. Şu sonuç meydana çıkıyor. Türk toplumlarında, hani Türkiye coğrafyasında yetişen ailelerin çocuklarında kendini gerçekleştirme ve ayrı birey, birey olma, yani bağımsız olma konusunda ailenin olumsuz tutumlarının etkili olduğu gözlemleniyor. Yani bu da biraz senin dediğin kısma çıkıyor olabilir. Çünkü kalabalık ailelerde yaşayan bir toplumuz. Topluma önem veriyoruz ve özellikle de genellikle verilen kararlar birey için değil ama aileyi ilgilendiren kararlar oluyor.
Aynen öyle.
Hani Batı ülkesine göre çok geç yaşta aileden kopuyoruz.
Evet.
Çünkü hani böyle bir topluma sahibiz. Buradaki araştırmada da sonuç az önce de bahsettiğim gibi Türk aile yapısının çocukların ya da ergenlerin yaş ilerledikçe gelişim süreçleri boyunca ayrı bir ben olabilme konusunda ego kimliği denilen kimliğin oluşturulmasında olumsuz etkileri olduğu gözlemlenmiş. Ama ayrıca da şöyle bir gözlem de var. Batı toplumlarına kıyasla ilgi olsun, şefkat olsun, güven duygusu olsun Türk toplumu ailelerinde, Türkiye coğrafyasında yaşayan ailelerde daha çok olduğu tespit edilmiş. Yani Batı'ya göre ilgi ve şefkat daha yüksek ama bu ayrı bir kişilik oluşturma, bağımsız bir kişilik oluşturma daha düşük.
Hı hı. Evet, burada aslında baktığımda çocukların üzerine tırnak içinde titreyen anne baba modeli çocuğun senin de söylediğin gibi o ayrı bir bireyleşmesinde çok büyük etkiye sahip. Çünkü bu gelişim sürecine baktığınız zaman işte çocuğun mesela fiziksel bir yara almasından bile bir kaçınma var. Fakat çocuğun o yanar, keser gibi düşünceleri edinebilmesi için bunları tecrübe etmesi gerekiyor. Hani tecrübeler çocuğu işte aa evet bunu yapmamalıyım gibi sonuçlara götürüyor. Fakat ailelerimizde bu noktada bile işte canı yanmasıncılık, işte aman bir şey olmasıncılık bu kadar fazla geliştiği için bu aslında senin söylediğin bu işte ilgiye dayanıyor. Fakat her şeyin fazlasının zararlı olduğu gibi ilginin ve sevginin de fazlası çocuğun üzerinde böyle bir zarara yol açıyor. Mesela şöyle bir durum da var. Bir reklam çekilmişti Türkiye'de, belki siz de izlemişsinizdir. Babanın çocuğunu böyle uzaktan uzaktan sevdiği, çocukken sevdiği. Hani baktığınız zaman çok yürek burkan bir reklam ama bu bir Türkiye gerçeği. Özellikle babalar bu toplumsal cinsiyetin verdiği etkiden dolayı çocuklarına bazen sevgiyi direkt olarak gösteremiyor. Hani Ozan sen söyledin ya işte gece çocuğu seveyim diye. Bu çok çok filmde bile Türk filmlerinde ele alınmıştır işte gece gideyim çocuğun kafasını seveyim falan filan diye.
Çünkü hani orada da baba otoriter bir güç figürü. Hani genellikle de bizim toplumumuzda hatta liderlerde de görülen özelliklerden biridir. Hani güçlü olması beklenir. Hani biraz daha sevgi, ılımlı yaklaşmanın bu otoriteyi, gücü zayıflatacağına yönelik özellikle eski nesil kuşaklarda böyle bir algı var.
Evet. Aynen öyle. Şunu soracağım mesela size. Evet, böyle gerçeklikler var. Bir de bunu çocuk açısından ele almak isterim ben. Sizce bu yapılan hareketler çocuğun gelişimi hakkında bu ebeveyn tutumları çocuğun gelişiminde nasıl etkiler yaratıyor sizce?
Etkilerinden söz edecek olursak aslında birçok aile tipi sayabiliriz burada. İşte aşırı koruyucu, demokratik aile tipleri var. Kuralların hiç olmadığı aşırı serbest aile tipleri var. Çocuğun üzerine aşırı titreyen aile tipleri var. İstersen hani bu tipleri teker teker ele alalım. İlk önce aşırı koruyucudan başlayalım.
Baskıcıdan başlayalım.
Baskıcıdan başlayalım, evet.
Baskıcıdan başlayalım. Baskıcı aile tipinde evet ailelerimizin aslında amacı bizleri güzel bir şekilde yetiştirmek, sağlıklı bireyler olmak, kendimizi her anlamda geliştirmek ama tabii bunun nasıl uyguladığın önemli belli bir noktada. Baskıcıda da daha çok çocuğun bir eylemde bulunmasına aslında pek fazla izin verilmiyor. Aile ne istiyorsa çocuğa dair o oluyor. Bir nevi çocuk kendi yaşantısında izleyici konumuna da düşüyor. Yani çocuk izliyor sadece kendi hayatını bir yandan.
Hı hı.
Burada çocuk doğal olarak özgüven eksikliği yaşıyor ve bu daha sonrasında yetişme dönemlerinde de kendine Bir özgüven eksikliği olduğu için girişkenliği de azalıyor çocuğun.
Evet.
Çünkü ne yapacağını bilmiyor ve bir karar alırken de aslında ailesinden bekliyor o kararı.
Aynen öyle.
Çünkü kendisi o kararın sonuçlarını değerlendirebilecek düzeyde göremiyor kendini.
Aynen öyle.
Aslında niyet iyi ama baktığın zaman yapılış şekli
Yapılış şekli kötü.
Evet.
sonuçların olumsuz olmasına sebep oluyor.
Ben şurada şunu ekleyeceğim. Aşırı baskıcıda bir de ailenin çocuktan bir itaat bekleme durumu oluyor. Hani her dediğine riayet etmesini, koşulsuz kabul etmesi bekleniliyor.
Hı hı.
Aksi bir durumda, baş kaldırı durumundaysa hani kişi bazen özellikle bu ergenlik dönemlerinde çok görülüyor. O sınırların dışına çıkmaya çalıştığı anda da hem psikolojik hem de fiziksel şiddetin görüldüğü aileler var baskıcı aile tiplerinde.
Kesinlikle.
Bu da senin dediğin noktaya çıkıyor.
Kesinlikle.
Kişinin özgüvenini önemli ölçüde zedeleyip ileriki yaşlarda hem iş hayatında olsun hem ilişkilerde olsun hani önemli adımlar atmasına, girişken davranmasına oldukça engel teşkil ediyor.
Aynen öyle. Buna şöyle bir durum eklemek istiyorum. Bu baskıcı aile tiplerine baktığımız zaman genellikle temel motivasyonları işte ben yapamadım çocuğum yapsın fikri oluyor ve aslında bu ebeveynlerin de çocuk olduğu döneme dayanan bir şey. Kendileri bazı noktalarda eksik bırakılıyor. İşte çünkü onların ebeveynleri de kendisi gibi ve bu böyle bir şekilde bir zincir. Ben yapamadım çocuğum yapsın diye belki de çocuğun hiç istemediği, yapmak aklının ucundan bile geçmediği şeyler yaptırmaya zorlanabiliyorlar. Bu da Barbaros'un dediği gibi mesela çocukta girişimcilik ruhunu tamamen çok temel düzeylerde bırakıyor. Çocuk çünkü zaten şimdiye kadar ne yapmışsa ailesinin ona verdiği böyle bir hazır program, hap bilgi gibi yapıyor. Bir sonuç alıyor ve ailesi bunu onaylıyor. Dedin ya hani çocuk ailesinin istemediği bir şeyi yaptığı zaman otomatikman hani o sistem bozuluyor ve dediğim gibi fiziksel, psikolojik şiddete maruz kalabiliyor maalesef.
Evet, hani bu tür durumlarda şiddet ortaya çıkıyor. Bir şey diyecektin galiba.
Yani bunun tam tersi de olabiliyor.
Evet.
Orada da
Hani şöyle bir yanılgıya düşmemiz lazım. Hani biz aşırı baskıcıdan bahsettik. Çok kuralcı bir aileden bahsettik.
Evet.
Kuralların hiç olmadığı daha rahat bir aile profilini şimdi ele alırsak bunun da tabii ki de olumsuz yönleri var.
evet, mesela çocuğun her ihtiyacının karşılandığı bir aile tutumu düşünelim. Hani çocuk şeyi biliyor artık. Ben ne istesem elime geçiyor ya. Ben bunu istiyorum ve elimde. Her istediğim gerçekleşiyor diyerek bu çocukta bir doyumsuzluğa sebebiyet de
Hı hı.
Evet.
verebiliyor ve çocuk bir isterken daha çok istiyor. O isteklerin ardı arkası kesilmiyor ve aile bunu karşılayabilecek bir durumda değilse aile de orada hani karşılayamayacağını ifade ettiği zaman aileyle çatışmalar da yaşayabiliyor burada çocuk. Hani çünkü çocuğa sen o özgürlüğü vermişsin belli bir yerde.
Hı
Çocuğum istedi, tamam. Çocuğum istedi, tamam karşılayamadığın noktada bu sefer çocukla tartışmalar olacak, çatışmalar da gözükecek.
Evet. Bir de şöyle bir durum var kuralsız ailelerde. Özellikle okula başlayan çocuklarda sıkça görülen bir problem. Çocuk 6-7 yaşına kadar daha homojen bir ortamda, aile ortamında yetişiyor sadece ve bu ortamda olabildiğince ailesi senin de dediğin gibi her dediğini yaparak özel hissettiriyor. Hani çocukta şöyle bir algı oluşuyor. Benim her istediğim oluyor. Ben dünyanın merkezindeyim. Hani ne istersem elde ediyorum ama işte o evin dışarısına çıktığı zaman ki bu okul çağına tekabül eden bir dönem. Okula geliyor çocuk ve kendi akranlarıyla birlikte bir sınıfta kendinden başkalarının da olduğunu görüyor ve öğretmeninden de aynı evdeki muameleyi bekliyor ama haliyle böyle bir muamele göremediği zaman da büyük bir hayal kırıklığına ve güven zedelenmesine, ne yapacağını bilememe durumuna sebebiyet veriyor bu durum.
Aynen öyle.
Hani bu aile tiplerinde özellikle çocuğa tabii ki de ihtiyaçlarını karşılaması gerekiyor ama kendi dışında da kendi yaşlarının ya da başka insanların olduğunu, onların da gereksinimlerinin, ihtiyaçlarının karşılanmasının ne kadar önemli olduğunun bir şekilde anlatılması ya da idrak ettirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Aynen öyle. Aslında baktığımız zaman aşırı baskıcı aile çocuk için ne kadar zararlıysa aşırı serbest aile de çocuk için o kadar zararlı.
Kesinlikle öyle.
Yani burada ailelerin asıl bu problemi yaşadığı nokta fiziksel, maddi karşılıkları olan şeylerin özellikle fiyat arttıkça bu problem ortaya çıkıyor. Bebeklikten itibaren çocuğun gelişiminde işte bir oyuncak alınacaksa çocuk bir isterken iki alınıyor. Aslında iki oyuncak almak çocuğun evet daha çok hoşuna gidiyor ama bir oyuncak onun için yeterli. Aile bunu ekonomik olarak karşılayabilecek düzeydeyse bu onun için şu an problem olmuyor. Fakat çocuk büyümeye başladığı zaman ihtiyaçları da değişiyor. İhtiyaçlar değiştikçe genellikle bu ihtiyaçların maddi boyutu da artıyor. Mesela çocuk işte bir bilgisayar sahibi olmak istiyor ve sen çocuğa ihtiyacı olmasa da çok iyi bir bilgisayar alıyorsun. Ve bu onun için şu anlama geliyor. Ben ne istersem istediğimden de çok daha iyisi gelecek. İstediğimden çok daha iyisi gelecekten de daha kötü olan kısmı gelmeli. Ben ne istiyorsam insanlar bana daha iyisini vermeli.
Bu da doyumsuzluk yaratıyor aile.
Kesinlikle. Bu sebeple özellikle ergenlik dönemine girdiği zaman çocuklar bir sürü uyaranla karşılaşıyor ve aslında çok tehlikeli bir dönemde bu aşırı serbest ailenin şöyle problemlerini yaşayabiliyor. Kendisinden de çok çok daha mesela ekonomik durumu iyi olan kişilerle karşılaşıyor veya internet üzerinden görüyor. Bir telefon mesela işte son model telefon işte iPhone 12. Kendisi de buna sahip değil ve bu sefer kriz yaşamaya başlıyor bununla ilgili. Bir içsel krize giriyor. Neden bende bu yok? Sonra bunu karşılayamayacak bir aile varsa işte asıl kriz orada çıkıyor. Neden bana bunu alamıyorsun? Neden bana bunu vermiyorsun? Ve çocuk bu noktada haklı da aslında. Çünkü bu döneme kadar sen ona istediğin her şeyin daha fazlasını vermişsin.
Her beklentisini karşıladım bu zamana kadar.
Bu bahsettiğimiz aile tipleri dışında bir de koruyucu aile tipi var. Koruyucu aile tipinde ise baskıcı aileye benzer bir tutum var. Genellikle koruyucu aile tipine hakim olan ailelerde ebeveynlerin kaygılı olduğu gözlemlenir. Özellikle anne kaygılıysa bu tip yaygındır. Anne diyorum çünkü bizim toplumumuzda anne daha çok bakım veren yerine geçtiği için çocukla birebir temasta olan kişi de haliyle anne oluyor babadan ziyade.
Hı hı.
Koruyucu aile tipinde olabildiğince çocuğu dış dünyadan soyutlama, izole etme var.
Aynen öyle.
Bunundaki amaç da şu: çocuğu dışarıdan gelebilecek tehditlere ya da çocuğu zor durumda bırakacak kötü olaylardan soyutlama. Böyle baktığımız zaman aslında iyi bir davranış gibi geliyor ama uzun vadede düşündüğümüz zaman özellikle de hayatın inişli çıkışlı bir maraton olduğu, kişinin hani her hangi sosyal sınıftan olursak olalım, yani ekonomik durumumuz, yaşadığımız ülke ne olursa olsun hayatta olumlu olaylar da var, olumsuz olaylar da var.
Aynen öyle.
Bunların da yaşandığını düşünerek aslında kişiye uzun vadede çok zarar verebilecek bir yaklaşım. Şöyle örnek vereyim, bu tür ailelerde çocuk her türlü kötü gelinecek olaydan, hani başına gelebilecek kötü kötü olaylardan korunur ve genellikle çocuğun tek başına karar alınması engellenir. Çocuk her şey kendi için hazır olduğu için hiçbir şeyi keşfedemez.
Hı hı.
Bir merak duygusu bastırılır burada. İleriki zamanlarda da bu kişilerde yaşanan kriz anlarında planlanmadık olaylarla karşılaşıldığı zaman çözüm odaklı olabilme konusunda ciddi sıkıntılar yaşandığı tespit edilmiş. Çünkü yani küçüklükten itibaren böyle bir olayla karşı karşıya kalmamış bu çocuk ve ileride de nasıl bir davranış örüntüsü geliştireceğini bilemediği için bu tür baş edebilme mekanizmalarını geliştirmekte oldukça zorlanıyor.
Aslında baktığın zaman yetişkin bir birey yaşı olarak ama bir çocuktan da farkı yok. Çünkü bir yaşantıya sahip değil. İyi veya kötü olaylar karşısında ne yapacağına dair bir bilgisi yok. Ve dışarı çıktığı zaman, sosyal çevreye çıktığı zaman bu sefer de karşılaşacağı durumlarda hep başkasından destek isteyecek, başkasından yardım isteyecek. Çünkü o bunu deneyimlememiş hiç ve bir karar da alıp veremeyecek aslında. Çünkü onu ailesi hep bu şekilde yetiştirdi bu zamana kadar.
Biraz daha pasif bir kişilik ileride gözüküyor.
Aynen öyle. Hani baktığınız zaman aslında bu uçması gereken ama uçmayı hiçbir zaman öğrenememiş bir kuş gibi. Böyle bir benzetme yapabiliriz. Çünkü dediğin gibi hayat inişli çıkışlı bir maraton ve sen bu maratonla sürekli çocuğu bir arabaya bindirirsen çocuk yürümeyi öğrenemez bile.
Aynen öyle. Çok güzel benzetme yaptın.
Teşekkür ederim. <laughs> Hani bu çocuklar büyüdüğü zaman dediğin gibi hiçbir şekilde bir çözüm mekanizması geliştirememe problemleri yaşayabiliyor ve aslında hayatın ne olduğunu da anlamlandıramıyor.
<laughs>
Bu açıdan da baktığımız zaman çocuk varoluşsal problemler bile çekebiliyor. Benim yaşadığım hayat neydi? Bu hayat ne?
Evet.
Acaba hangisi doğru? Çünkü özellikle nereden baksanız ergenlik döneminin sonuna kadar ailesiyle birlikte yaşayan ve belki de üniversitenin sonuna kadar ailesiyle yaşayan bir çocuk, bir birey ele aldığımızda hayatının hemen hemen çok çok büyük bir kısmı bu aşırı bir şekilde korumacı aile profiliyle geçtiği için doğrusunun ne olduğunu da bilemiyor ki kendini düzeltebilsin.
Kesinlikle.
Videomuzu sonlandıralım. Ebeveyn tutumları uzun bir konu olduğu için ve oldukça da önemli bir konu, kişiliğimizi belirleyen bir yani temel örüntü ailedeki yaşadıklarımız. Bu konuyu iki videoda ele alıp part 1, part 2 şeklinde anlatmamızın hem izleyenlere daha detaylı şekilde, daha yararlı bir şekilde bilgilendirme olacağını düşündüğümüzden bu videoyu burada bırakalım. Hem çok da uzun bir video olmasın.
Aynen öyle.
İkinci partta da geri kalan aile tiplerimizden, geri kalan örüntülerimizden bahsederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı unutmayın. Abone olursanız da seviniriz.
Sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.